Mehmet, kesinlikle fotoğraf çektirmemiz lazım.
Neden?
Senin bu halini ölümsüzleştirmemiz <laughs> lazım.
Hadi oradan. Çektirelim de sonra herkese gösterip dalga geç.
Ya.
Ben senin bu halini beynime kazıdım ama.
Öyle mi?
Hı hı.
Baksana herkes bize bakıyormuş gibi geliyor. Sana öyle gelmiyor mu?
Ya ne var hayatım? Herkes buna benzer şeyler giymiş. Hem kimin umurunda? Sen eğleniyor musun?
Çok.
Mutlu musun?
Hem de nasıl?
Ona bak.
Baksana birkaç saat gidiyorsun, mevsim değişiyor, insanlar değişiyor. Hale bak.
Hayat bu Gümüş. Her an her şey değişebilir. Her mevsimi yaşayabiliriz. Bunu ikimizden daha iyi kimse anlayamaz.
නොනැර වඳිමි හැඩ ගුරුකම අධිපති මිහිකාත සුරපුර දෙවිඳුතුමා. මිහිකාත සුරපුර දෙවිඳුතුමා. ලහිරු මඩලවන් සිල්පෙට අධිපති දෙවිඳුට වැන්දෙමි සිරස නමා. දෙවිඳුට වැන්දෙමි සිරස නමා.
Aferin benim yavruma, aferin. Oh.
Müsait misin kızım?
Ah yengecim gelsene.
Bahar kızım, bu akşam Defne'nin doğum gününü kutlayacağız. Bir programın yoktur umarım.
Yok yengecim, hiç unutur muyum Defne'nin doğum gününü? Hediyemi bile aldım. Gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Oo. Ah canım. Parti için tüm misafirler de gelmişken bu parti kaçmaz bence.
Ah, bir sabah uyanıyorsun kapında bir adam.
Hakikaten niye gelmiş bu adam?
Niye gelecek kızım? Karısını çocuklarını özlemiş, onları almaya gelmiş.
Öyle mi söyledi?
Hayır canım, bir şey demedi ama ben anladım şekerim. Başka niye gelsin ki?
Aman o da buraya yerleşmesin de.
O kadar da değil. Alıp gidecek ailesini.
Yenge otursana. Hesapları kontrol et demiştin ya.
Ettim mi, ne oldu?
Haklıymışsın. Sorduğun tarihte dedem hesabından on bin dolar çekmiş.
Bu normal mi peki evladım?
Tabii ki dedemin bu tip harcamaları olur. Ama hepsinin bir açıklaması vardır. Bu harcama ise şahsi görünüyor.
Korktuğum başıma geldi, görüyor musun? Bunlar paramızı yiyor işte. Kesin Dilruba ile kızına gitti bu para. Ay yetmezmiş gibi bir de evimizi işgal ettiler.
Vallahi başlarda ben de yok canım diyordum ama... Sanırım haklısın yenge, bunların niyetleri başka.
Ben onların hakkından gelmesini bilirim ama... Bahar, babamın canı bu aralar çok sıkkın. Berk'le de mecbur kalmadıkça muhatap olmuyor. Aralarında ne var bilmediğim bir şey mi oldu?
Ailem hiç farkında değilim yenge. Haberim yok.
Yarışa var mısın? Bak suya ilk dalan büyük ödülü alır, tamam mı?
Neymiş bu büyük ödül? Bir büyük ödüldür tutturdun.
Benim büyük ödülüm sensin. Gel bakalım.
Ya Mehmet ya lütfen yapma, üstümü değiştireceğim. Ya Allah aşkına Mehmet ya.
Büyük ödül almış demek.
Aa! Lütfen.
Hadi bakalım.
Aa! Ya bırak ya. Of. Mehmet bırakır mısın beni? Ya bırak. Ya bırak ya.
Hop!
Of. Mehmet bak çok fena yanacaksın. Anlayacaklar. Hadi kalk yağ süreyim. Hadi.
İyi olur vallahi, unuttum ben onu.
Melek ne yapıyor acaba? Keşke burada olsa, hiç içime sinmiyor böyle.
Ya tatlım az önce konuştum ya annemle. Sen de duydun, iyiymiş işte.
Büyüyünce onu da buraya getirelim.
Dünyayı gezeceğiz aşkım. Sen merak etme. Meleğin keyfi yerinde, o yüzden biz de keyfimize bakalım.
Vakit geçsin, ben de bir arayayım. Hatta Ayşe'ye söyleyeyim de Yalı'ya yardıma gitsin.
Hı hı. Tamam aşkım, ararsın.
Mehmet, şu kızı bir yerden tanıyor musun?
Hangi kız?
Şu kızı şu.
Hayır tanımıyorum. Niye sordun ki?
Bana çok tanıdık geldi de. Nasıl süzdü seni?
Ya aşkım ben tanımıyorum. Belki sen bir yerde görmüşsündür. Yani.